Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yepyeni ve değişik bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomda masa örtüsü, kare bir masa örtüsünün süsünü paylaşacağım. Sipariş aldığım bir masa örtüsü arkadaşlar. Kaznakla, boncukla işlemeli güzel bir şık, değişik bir masa örtüsü olacak arkadaşlar. Ben modelimi şu şekilde çizdim arkadaşlar. Ve bunu bezime sabitledikten sonra top iğneyle tutturdum ve pilot kalemiyle arkadaşlar kenarından geçtim. Eğer bir pürüz bir şey varsa da bu buradakiler hiç bir şekilde takmayın. Hemen e, yıkanınca ilk e, defada çıkan bir boya. Yapraklarımızı da bu şekilde arkadaşlar yaptım. Aynı olması için bu e, kalıbı kullanıyorum. Kendim çizdim bu kalıbı. Kalıbımı da çizmiştim. Kaznamı da getirdim. Hazırladım arkadaşlar. Malzemelerimiz de bu şekilde aynı tonda boncuk ve pulumuz, papatya pulumuz, gümüşümüz, altın sarımız ve yeşilimiz var arkadaşlar. Bu şekilde malzemelerimiz de bu kadar. İpimizi de modele, bezime en yakın rengi bunu buldum. Çimen yeşili olduğu için arkadaşlar aynı tonda biraz bulmakta zorluk çektim. Malzemelerimiz bu kadar. Kaznağımı ters taraftan taktım. Onun sebebi de arkadaşlar boncukları başka bir kaba koymadan bu kenarına koydum. Biraz pembe boncuğumuzu koydum. Köşeden başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İğnemiz de boncuk iğnesi arkadaşlar. Bu şekilde bütün modelimizin etrafını arkadaşlar, tabi e, kamera önünde biraz zor oluyor ama daha kolay işleniyor. Bu şekilde kontür geçeceğim arkadaşlar. Boncuklarımız hiçbir şekilde kasnağı ters taktığımız için dökülmüyor. Başka bir tabağa da ihtiyacımız olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde bütün modelimizin etrafını kontürle geçiyoruz arkadaşlar. Boncuklarımızı böyle bir boncuk alıyoruz. Bir boncuk mesafe bırakarak bütün modelimizin etrafında bu şekilde döneceğiz arkadaşlar.
Bu ortasına da yuvarlığa da beyaz inci koyacağım arkadaşlar. Onu da söylemeyi unuttum. İncim de yanında ama şu anda size göstermeyi unuttum arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar, çok basit. İğneyle çizdiğimiz çizginin üstünden böyle birer tane boncuk alarak bütün modelimizin kenarını kontürle geçiyoruz arkadaşlar. Gösterdiğim gibi böyle desenimizin, modelimizin kenarını böyle boncuklarla geçtikten sonra tekrar döneyim. Evet arkadaşlar, ben modelimin kenarını bu şekilde boncuklarımdan geçtim. İpim bitti arkadaşlar. İpimi üst tarafa aldım. Tamamen bittikten sonra arka taraftan düğümleyip e, çakmakla yakacağım. Biraz papatya boncuk e, pullarımdan dökeyim arkadaşlar. Bu kadar bize yeterli, bir model, bir modelimizi yapacak kadar. Köşeden başladım. Tekrar bir tane arkadaşlar, bir tane pul aldım. Bir tane de boncuk. Karıştı. İpimiz karışmıştı, onu açtık. Bir tane papatya pulumuz ve bir tane boncuğumuzu bu şekilde dikip tekrardan mesafesini ayarlıyoruz. Tekrar ipimizi düz tarafa getiriyoruz. Bir tane papatya, bir tane boncuk bu şekilde ve tekrar belirli bir mesafeden sonra bir tane papatyamızı alıyoruz. Bir tane de boncuk alıyoruz.
Bunu işlerken arkadaşlar daha kolay işliyoruz. Ee, ben dizlerimi kırarak dizimin üstüne kasnağımı koyup bu şekilde bir elim alt tarafta, bir elim üst tarafta böyle kasnağı bırakıp tekrar almak zorunda kalmıyorum. Daha rahat oluyor ve daha seri yapıyorum. Burada biraz zorlanıyorum yaparken. Aynı bu şekilde arkadaşlar boncuğumuzu geçmiştik. Bir sırada böyle pulumuzla etrafında komple geçerek bu sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz. Bir tane pul, bir tane boncuk. Bu şekilde alt taraftan mesafesini de ayarlayıp tekrar ipimizi çekiyoruz. İpimizi çok dikkatli çekiyoruz arkadaşlar. Boncuklarımıza dolaşırsa sıkıntı olabiliyor. Elimizden geldiği kadar yavaş çekiyoruz ipimizi. Elimizden geldiği kadar hiç boş yer bırakmadan bu işlemimizi yürütüyoruz arkadaşlar. Ters taktım.
Arkadaşlar ben bu modelden yapmıştım daha öncesi. Paylaşmamıştım onu damat için. Damat düğünde sırtına takmak için annesi bana işletti ve başkaları da beğendi. Başka bir arkadaşımız da bunu kafesinde masa örtüsü olarak kullanacak. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. De, e, diğer renkleri de var. Onları yaptım. Yeşilini de sizinle paylaşmak istedim. Tekrardan modelimizin şu şekilde arkadaşlar bu sırayı tamamen aynı e, yaptığımız gibi bitirdikten sonra e, tekrar size döneyim. Evet arkadaşlar, yıldızımızın böyle kenarını komple bir sıra daha geçtim ve orta tarafını yaptıktan sonra bu boşlukları dolduracağım arkadaşlar. Bu yuvarlağımızı ilk önce yuvarla, şuradaki yuvarlağın etrafını da boncuklarla bir sıra daha geçmemiz lazım. Sonra ortasının incisini doldurduktan sonra boş olan bütün yerlerimizi aynı şekilde dolduracağız. Bir tane pul aldık. Bir tane de boncuk. Boncuğumuzu böyle kenara çekip puldan tekrar arka tarafa geçiş yapıyoruz. Tekrar bir tane pul, bir tane boncuk.
Boncuktan geçmede şu etrafını tekrarlayacağım. Burayı da yaptıktan sonra bu boş olan yere incilerimizi diziyoruz. Bir tane inci alıp alt tarafa iğnemizi bu şekilde arkadaşlar elimizi alta geçirmeden bir milim kadar bir mesafe bıraktıktan sonra tek, e, tekrar iğnemizi düz tarafına getiriyoruz. Bu işlemi de aynı bu şekilde bu boş olan yeri doldurana kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Pembe çiçeğime e, beyaz inci kullandım. Diğer renklerime de sarıyla gümüşe de mavi inci kullandım arkadaşlar. Böyle rengarenk olsun istedim. Bitişi gerçekten çok güzel. Bir kenarını yapmışım. Onu da video sonunda sizinle paylaşacağım inşallah.
Fiyat bilgisini de vermeyeceğim. Çünkü bunu çok bayağı beş altı ay önce sipariş almıştım. Şimdi her şey çok farklı arkadaşlar. Boncuklar olsun, kumaşı olsun, her şeye yarı yarıya zam geldiği için tabii ki bunu tekrar yapacak olsam yeni bir fiyat çıkartırım. Eski fiyata yapmam. Yuvarlağımızı bu şekilde doldurmaya devam ediyoruz. Son bir tanemiz kaldı. Onu da alalım. Ve dilerseniz buradaki yıldızımızı tamamlayalım arkadaşlar. Bir tanesini, diğerlerini de sonra ben kamera arkasında tamamlayıp bitmiş halini size göstereyim. Ara boşluklarımızı da bu şekilde dolduruyoruz.
Evet arkadaşlar, bir tanesini şu şekilde doldurdum. Diğer dört tanesini de doldurup tekrar döneyim. Evet arkadaşlar, ben modelimi şu şekilde bitirdim. Yıldızımı yaptım. Yapraklarımı da şu şekilde yaptım. Bu kadar. Bugünlük benden bu kadar. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdilikten beni destekleyen bütün arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.